Arkadaşlar herkese selamlar. Yepyeni bir yapay zeka videosuyla karşınızdayım. Bugün Gemini C L I'yi inceleyeceğiz. Daha doğrusu son güncellemesini inceleyeceğiz. Çünkü son güncellemesinde bence çok önemli bir özellik getirmişler. O yüzden özellikle sizlere de bahsetmek istedim. Zaten yakından takip ediyorum. Şimdi son güncellemesinden bahsetmeden önce benim nasıl işime yarıyor ondan bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere bazen süre gelen işlemler yapabiliyorsunuz. Mesela bu ne olabilir? Sen sürekli bir startup fikri veriyorsun ve farklı farklı yapay zekalardan senin için incelemesini istiyor olabilirsin ve her seferinde aynı şeyleri yazıyorsun. Risk analizi yap, maliyet analizi yap, yapabilir miyim, yapamaz mıyım, tutar mı, tutmaz mı? Her yapay zekaya aynı promptu yazıyorsun. Bu olabilir ya da sürekli kod review yaparken kurallarını yazıyor olabilirsin. İşte şöyle kodlar yazma, böyle kodlar yaz ya da projeler yaparken sürekli aynı temaları kullan diye tek tek promptta belirtebilirsin. İşte Gemini C L I tam olarak böyle bir özellik geliştirmiş. Adını da skill koymuş. Burada süre gelen işlemlerinizi için skill'ler ayarlıyorsunuz. Mesela code review skill'i. Buna her zaman bu skill'i kullanarak aynı formatta code review yapabiliyorsun. Mesela ben kendi skill'imi yazdım. Burada benim fikrimi inceliyor. Fikrime bir puan veriyor. Fikrimi özetliyor. Neler oluşturmam gerektiğini yazıyor. Bak bu şekilde ilerleteceksin projenin, haberin olsun diyor. Ayrıca, ayrıca risklerini vesaire çıkarıyor. Bunlar riskli diyor. Ve gerçeklik analizi yapıyor. Yaptıktan sonra da başarım oranını bana söylüyor. yüzde on başarırsın. Yani yüzde on ihtimalle başarılı olur bu fikir diye. Şimdi ben bunu sürekli sürekli her yapay zeka yapmak durumunda değilim. Bir doküman veriyorum. Gemini C L I bana aynı şekilde bunu veriyor. Sadece bu şekilde kullanmak zorunda değilsiniz. Dediğim gibi projeniz içerisinde de kullanabilirsiniz. Code review gibi, GitHub'a atma gibi, ne bileyim kod formatlama gibi istediğin her şeyde kullanabilirsin. Ya da teknoloji gibi mesela sürekli H T M L ile çalış diyebilirsin. Aslında anlattıkları şey de bu. Şimdi bu hangi sürümde geldi? Öncelikle ondan bahsedeyim. Bu versiyon sıfır nokta yirmi üç nokta sıfır sürümünde geldi. Ancak Gemini C L I'nin sitesine gittiğimiz zaman henüz bir sürümün gelmemiş olduğunu görüyoruz. Ben de zaten GitHub'tan incelemiştim. Daha sürüm gelmeden sizlere nasıl çalıştığını göstermiş olacağım. Bu sayfa üzerinden göstereceğim. Siz de aynı şekilde takip edebilirsiniz. Ancak gelin öncelikle Gemini C L I'nin hangi sürümünü kurmamız gerekiyor ve nasıl ilerleyeceğiz ondan bahsedeyim. Öncelikle zaten Gemini C L I'yi kurmak için şu komutu çalıştırdığınız zaman, bu arada bu sitenin linkini kaynaklar kısmında paylaşacağım. Siz de aynı yerden alabilirsiniz. Sonu sadece preview olarak değişiyor. Bunu aldığın zaman buraya C M D yazacaksın. Komut istemini açıp buraya yapıştıracaksın. Bu senin için son sürümünü kuruyor. Varsa güncelliyor, yoksa doğrudan indiriyor. Buna bastıktan sonra iniyor. İndikten sonra ise Gemini komutuna ba-, yazdıktan sonra Gemini C L I'nin ekranının senin için açılması gerekiyor. Ancak bitmedi. Çünkü Gemini C L I bu son sürümü kullanman için bu deneme sürümü gibi, yani ön sürüm gibi aslında. Bu preview sürümü olduğu için bununla ilgili ayarlar açman lazım bunu kullanman için. Onu nasıl açıyoruz ondan bahsedeceğim. Öncelikle slash yazıyorsunuz, settings yazıyorsunuz.
Yazdıktan sonra Enter'a tıklıyorsunuz. Bakın burada Preview Features yazıyor. Ona true demeniz lazım. Nasıl diyeceksiniz? Enter'a bastıkça değişiyor. Gördüğünüz gibi bakın false oldu mesela. Sizde de false şeklinde gelecektir. Enter'a bir daha bastım, true oldu. Tab'a bastım ve Enter'a bastım. User Settings olarak bunu kaydettim şu anda. Bakın tab'a bastığımda aşağı geliyor. İstiyorsanız sadece bu çalışma çerçevesi için ya da tüm sisteminiz için bu ayarı uygulayabilirsiniz. User için ayarla dedikten sonra Enter'a basıyorum ve bu kısımda ikinci aşamaya geçiyorum. Şöyle ikinci aşamada ise skills yazacağım. Skills yazdıktan sonra Agent Skills çıkıyor. Yine buraya geleceğim. Agent Skills kısmına. Buna da Enter'la true yapacağım. Yaptıktan sonra ise tab'la User Settings'e Enter deyip E S C'ye basıp bunu kapatıyorum. Tekrar kontrol etmek için Slash Settings deyip şöyle bakın true olmuş mu gerçekten? Sonra Agent kısmına gidin. Bunun da true olup olmadığını kontrol edin. Ettikten sonra her şey okey ise tamam, kurulumumuz bu kadar. Şu anda Agent Skill özelliğini açmış oldunuz. Şimdi gelelim Agent Skills'e nasıl ekleniyor ondan bahsedeyim. Burada kaynağında da diyor ki zaten tekrar eden işleri senin bir yetenek haline getirmeni sağlıyor. Yani skill demek aslında bu demek. Basitçe yönetilebiliyor, aktif edebiliyorsun, pasif edebiliyorsun ve yeni bir tane oluşturup kullanabiliyorsun. Komutları bu şekilde listeleme, kapatma, açma ve reload ederek sıfırdan oluşturduğun skill'leri tekrardan yükleyebiliyorsun. Kullanımından bahsetmiş ve bir skill'i nasıl oluşturabileceğinden bahsediyor. Şimdi bu skill'i arkadaşlar tamamen YAML formatında oluşturacaksınız. Ancak sizin kod bilmediğinizi varsayarak bunu ne yapıyorsunuz? Aynen şu açıklamayı alıyorsun, ChatGPT'ye atıyorsun ve senin için işlevsel olabilecek, şuraya kadar alsanız yeter, bir tane fikir veriyorsun. Mesela diyorsun ki code review için bana bir tane skill yaz. O sana yazıyor, YAML formatında veriyor. Şimdi ondan sonra dediğim şeyleri yapıp onu skill haline getirip kaydedeceksin ve kullanabileceksin. Burada da örnek bir tane vermişler. Mesela code reviewer. Atıyorum bunu aldım. Aldıktan sonra nereye ekleyeceğini de söylüyor. Şurada bir yerde yer alıyordu. Şöyle yukarı çıkayım. Aynen şurada bakın. Gemini Skills'ın altına attıktan sonra bu zaten çalışacak diyor. Gemini'yi nasıl bulacağız? Öncelikle gidiyorsun, dosya gezginini açıyorsun. Yerel disk C'ye gidiyorsun, kullanıcılara gidiyorsun ve kendi kullanıcını seçiyorsun. Seçtikten sonra nokta Gemini adlı klasör var. Bu Gemini C L I'yi kurduğun zaman zaten hali hazırda gelecek. Buna iki kez tıklıyorsun. Tıkladıktan sonra bakın Skills adında bir tane dosya var. Burada işte skill'lerimiz olacak bizim. Kendimiz ekleyeceğiz. Ha, burada yoksa kendi skills adında bir tane dosya oluşturabilirsin.
Bunu oluşturduktan sonra artık istediğinde buraya yazabilirsin. Mesela ben Code Reviewer adında buraya bir tane eklemişim. skill nokta M D olarak kaydetmişim. Buraya bu şekilde geliyor. Ayrıca ek olarak fikrimi kontrol eden bir tane daha skill eklemişim. Bakın görüntüsü aynen bu şekilde. Skill'e ad veriyorsunuz, açıklamasını veriyorsunuz ve yapacağı işi veriyorsunuz. Hani sürekli tekrar eden iş var ya, tam olarak onu veriyorsunuz aslında ve bir skill oluşturuyorsunuz. Şimdi mesela bir örnek için ben G P T'ye aynen şöyle bir prompt yazdım. Ben bir proje fikri girdiğim zaman bana adım adım alt görevlerini ve nasıl yapması, nasıl yapmam gerektiğini anlatan bir tane skill yaz. Yani mesela görev yönetim projesi yazacağım. Altına gelecek, diyecek ki işte ilk öncelikle frontend yap, backend yap, veri tabanı yap gibi gibi. Daha alt kısımlara da bölebilir. Onu artık G P T nasıl verdiyse biz düzenleyebiliriz. Bak diyor ki şuraya ekleyeceksin skill nokta M D diye. Dosyanın da bu. Bunu alıyorum. Aldıktan sonra buraya geliyorum. Adını veriyorum hemen. Şuradan yeni bir tane klasör oluşturuyorum. Adını aynen G P T'nin verdiği gibi veriyorum. Project Step Planner diye. Şöyle verdim. Verdikten sonra içeri geliyorum ve yeni bir tane metin belgesi oluşturuyorum. Bu metin belgesini açıyorum. G P T'nin burada vermiş olduğu kodu aynen yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra kaydediyorum ve kapatıyorum. Şimdi yeni metin belgesi olarak yazıyor. Onun adını değiştirmemiz gerekiyor. Onu da skill nokta T X T değil M D olarak güncelliyorum ve bitti. Şu anda yeni bir tane skill'i aslında ben eklemiş oldum. Gördüğünüz gibi tıpkı diğerleri gibi oldu. Gemini C L I'ye geleceğim. Geldikten sonra slash diyeceğim, skills diyeceğim. Bakın orada gösterdiği list, disable, enable ve reload kısımlarını görüyorsunuz. İşlevlerini görüyorsunuz. Yeni bir tane eklediğim için reload diyeceğim. Dedikten sonra skill'im tam üç tane oldu. Az önce iki idi. Şu an bir tane daha artmış oldu. Şöyle skill list diyeceğim. Dedikten sonra da gördüğünüz gibi tüm skill'lerim burada yer alıyor. Şimdi Project Step Planner için G P T bana bir tane de örnek vermişti. G P T'nin yazdığı şeyi aynen buraya yazıyorum. Bakın mobil oyunu yapmak istiyorum diye. Diğeriyle karışmasın diye de Use Project Step Planner diyeceğim. Dedikten sonra Enter'a basıyorum. Enter'a bastıktan sonra G P T sürekli diğer tool'ları kullanırken sizden izin istiyor ya. Aynen burada da o izni isteyecek ve senin şu Project Step Planner'ı kullanacağım, haberin olsun diye yazacak. Birazdan onu da göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir ekran açıyor. Project Step Planner'ı kullanıyorum, haberin olsun, izin veriyor musun diyor. Şöyle ikinci seçeneğe tıklayacağım ve izin vereceğim. Şu anda artık benim skill'imi kullanabilecek. Bakın projen inceleniyor diyor. Anlaşılıyor diyor. Hatta şöyle büyüteyim, siz daha yakından görün. Gördüğünüz gibi aşama bazlı alt görevler şeklinde tek tek veriyor istediğim her şeyi. Uygulamanın aşamalarını vermiş.
dört aşamaya bölmüş ve alt görevleri tek tek vermiş. Uygulama sırasını bu şekilde yapacaksın demiş. Sık yapılan hatalara dikkat et demiş. Hemen şimdi ne yapmalısın kısmında da ilk yapacağın şeyi belirtmiş. Aslında o plan kısmı var ya, plan kısmına çok benzer bir yapı çıkardı diyebiliriz. Ama güzel olan şey sizin bunları yönetebiliyor olmanız. Bence Gemini C L I böyle şeyler ekleme konusunda oldukça iyi. Geçen sefer eklediği Conductor Extension'ı da çok iyiydi açıkçası. Projeleri geliştirirken çok fazla yarar sağlıyordu. Zaten onun da videosunu yapmıştım. Hatta yukarı linkini bırakayım, izlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Basitçe size bu videoda da skill yapısını göstermeye çalıştım. Umarım yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca videolar için bana fikir verirseniz çok sevinirim. Bir de Telegram kanalımız var. Oradan da yine fikirlerinizi bekliyor olacağım. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.